Hazır mıyız? İstanbul! First, the blue corner. Öncelikle mavi köşede yenilmez Amerikalı Tommy the Shark Dixon.
Amerikalı boksör bugüne kadar bütün rakiplerini ezdi geçti ama şu konuya dikkat çekmek istiyorum. Savaş Türkyılmaz gibi bir baba yiğitle de bugüne kadar karşı karşıya gelmedi. Dünya şampiyonu oldu. W F P'nin dünya şampiyonu olduktan sonra iki kez unvan koruma mücadelesinde rakiplerini mağlup etmeyi başardı ve şimdi de boksörümüzün karşısına çıkıyor. Son derece kritik bir mücadele olacak. iki bin dokuzda elde etmiş olduğu dünya şampiyonluklarından sonra sert, atak, heyecanı yüksek bir boksör olarak nam yaptı bütün dünyada.
Ve şimdi de kırmızı köşede The Turkish Tiger Deliormanlı Savaş Türkyılmaz.
Savaş Türkyılmaz geliyor. Allah'ım süper bir an bu. Heyecan doruğa çıktı.
I am the referee. I spoke to you both in the dressing room. Obey my command at all times. You both know the rules. Watch the heads. Keep the punches up. And when I shout break, you break clean. And remember, defend yourselves at all times. Shake hands. The fight don't start till you shake hands. Shake hands.
Bu sahne herhalde sizlere her şeyi anlatıyordur.
İki kere iki kaç? Bir. İki kere kaç? Bir. Çak. Şampiyonum benim.
Savaş Türkyılmaz yirmi sekiz galibiyet, iki mağlubiyeti var ama mağlubiyetlerinin ikisini de daha kariyerinin başında almıştı. yirmi bir nakavtı bulunuyor ve son yirmi maçta da kaybetmiyor. Deliormanlı.
Round one. Birinci round.
beş yıllık aranın ardından muhteşem bir geri dönüş mücadelesi bekliyoruz Savaş Türkyılmaz'dan. Haydi Savaş, mutluluktan ağlat bizi. Gong sesiyle birlikte.
İki boksör de temkinli ilk saniyelerde. Tommy Dixon üzerine doğru gitmeye başladı. Sert yumruklar, çok tutuk bir başlangıç Savaş Türkyılmaz'dan.
Kurtul oradan, kurtul oradan.
Nasıl vuruyor? <laughs> Dövecek onu çok kötü.
Savaş Türkyılmaz tanınmaz halde. Savaş şimdi başladı. Arka arkaya yumruklar deniyor. İki boksör de sarılmak zorunda kaldı. İngiliz hakem In John Lewis ayırdı. İlk round tamamlandı. Tommy Dixon'ın bir üstünlüğü söz konusu. Bakalım Deliormanlı bundan sonraki roundlarda pasını atabilecek mi?
Oğlum iyi misin sen? Ne yapmaya çalışıyorsun? Benim bilmediğim bir taktiğin mi var oğlum?
Dayak yemeyi özlemişim hocam.
Hadi lan şampiyon gibi çık oraya dön.
Bana bak. Bu Tommy maçın ayarlı olduğunu biliyor değil mi?
<laughs> Efendim o böyle şeyleri bilmez. <laughs> İşini yapar, sadece döver.
İkinci round.
İkinci round başladı. Savaş Türkyılmaz'ı köşeye sıkıştırdı. Amerikalı boksör Tommy Dixon arka arka yumruklarla boksörümüzü bunaltmaya başladı. Sadece kapanıyor ve bir sağ kroşe vuruyor, mükemmel. Tommy Dixon iplerde. Mükemmel bir sağ kroşe.
Evet şampiyon. Evet şampiyonsun sen.
Tommy Dixon köşeye sıkıştırdı. Ağır yumruklarla Savaş Türkyılmaz'ın üzerine gidiyor.
Haydi. Kurtar kendini oradan. Şu iplerden.
Yapma! İnanılmaz bir yumruk geldi. Kendisini toparlayabilecek mi sarılıyor. Artık son saniyeler. Adeta yumruklar havada çarpıştı ve zil çaldı. Tommy Dixon'dan kural dışı bir vuruş.
Gel, gel, gel şuraya lan.
Ve kavga çıktı. Olay var sevgili izleyiciler. Olay var olay.
Ne yapıyorsun lan? Herifi yatırdın, geri çekiliyorsun lan. Nasıl kazanacaksın bu maçı sen? Manyak mısın? Ha? Taktik dışına çıkıyorsun. Çık. Kuralın bizde olsun.
Gong sesiyle birlikte mücadelenin üçüncü raundu başladı. Tommy Dixon rakibinin üzerine gidiyor. Şimdi Savaş Türkyılmaz sarılmak zorunda kaldı.
Ama sarılıyor. Sarılıyor, sarılmasa.
Wait up, let him go. Fucking hell, ref, ten to fight, man. Fight, man, fight. You must fight. Fight.
Tommy Dixon üzerine gidiyor ve bir sol kroşe aldı yaptı. Çok ağır bir darbe alıyor. Savaş Türkyılmaz yerde.
Neutral corner. Neutral corner. One, two, three, six, seven,
Hakem saymaya başladı. İşte bu süper kalktı. Savaş devam ediyor.
eight. You okay?
Haydi, haydi şampiyon, haydi şampiyon.
Dixon rakibini köşeye sıkıştırdı. Arka arkaya yumruklarla Savaş Türkyılmaz'a ağır darbeler vuruyor. Zil çalıyor ve round bitiyor.
Oğlum niye vurmuyorsun? Niye kaçıyorsun?
Ne oluyor lan sana? He? Ne oluyor sana? Ne oluyor? Kollarıma vururken iyiydi ha? Niye vurmuyorsun?
Artık ne olacaksa olacak. Kalbimiz küt küt atmaya başladı.
Tam istediğimiz gibi gidiyor ha.
Dördüncü rounda yine Amerikalı boksör Tommy Dixon fırtına gibi başladı. Bir sağ kroşe daha aldık. Haydi Deliormanlı. Haydi Savaş Türkyılmaz.
İçeriden çık.
Savaş Türkyılmaz rakibin üzerine gidiyor.
Yapma şunu, yapma.
Tommy Dixon hemen karşılığını verdi. Arka arkaya yumruklarla Tommy Dixon yine yıpratmaya başladı. Deliormanlı köşeye sıkıştı. Sol kroşe aldı.
Aferin. Bu savaş akıllanmış efendim.
İki tane sağ ve sol kroşe. Yorulmak nedir bilmedi Amerikalı ve bir tane sağ vuruyor. Tommy Dixon neredeyse yıkıyordu Savaş Türkyılmaz'ı. Ayakta durmakta zorlanıyor. Yıkılmadı ama yıkılmanın eşiğine kadar geldi Savaş Türkyılmaz.
Senin adın Savaş. Senin adın Savaş. Ne oluyor Savaş, ne oluyor? Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Savaştan şu ana kadar hiçbir hareket yok. Gidişat hiç iyi değil. Amerikalı Tommy Dixon dönmekten yoruldu. Bakın neredeyse havlu gelecek.
Havlu atıyorum ben.
Attım abi.
Yeni bir round, yeni bir heyecan. Haydi bu üç dakikada kendine gel Savaş Türkyılmaz.
Adım Savaş Türkyılmaz. Sessiz bir adam olduğumu söylerler. Halbuki ben az konuşan bir adam değilim. Ağzım susar. Yumruklarım konuşur. Yumruklarımı da susturdular.
Hakem bitirdi resmen. Süper, inanılmaz bir an bu. Süper, inanılmaz bir duygu.
İşin özeti şu, kazandık sevgili izleyiciler. Basın toplantısındaki tartışmalar, maç içindeki gerilimler hepsi bitti. Centilmence birbirlerine sarılıyorlar. Mükemmel bir fotoğraf.
Seni bu sefer ben bitireceğim. İntihar mektubu falan yok. Seni bitireceğim.
Şunu söylemek lazım, yenilmemiş boksör yoktur. Deliormanlı'yla karşılaşmamış boksör vardır. Süper bir galibiyet bu.
Ve şimdi kazananı açıklamanın zamanı. Winning by knockout, maçı knockout'la kazanan Red Corner, kırmızı köşe, The Turkish Tiger, Deliormanlı Savaş Türkyılmaz. Sevgili Savaş, müthiş bir maç oldu. Görüşlerini alalım lütfen.
Beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Bu galibiyet Türk milletine armağan olsun. Eğer iyiler kötüler kadar cesur olursa bu dünya o zaman değişir.
Deliormanlı.
Şu karşı yaylada göç katar katar, bir yiğidin derdi serinde tüter. Bu ayrılık bana ölümden beter.